Gençler merhaba, ben Boğaziçi Ders Rehber Öğretmeni Cansu Öğretmen. Bugün sizlerle kısaca online deneme ile alakalı sohbet etmek istiyorum. Kendi öğrencilerimden de bu konuyla alakalı birçok cümle duydum. İşte alışık değiliz, bilgisayar ekranına bakmak bizi yoruyor, masa başında çözmeye alışkınız, çok zorlanıyoruz diyorlar. Fakat e, içinde bulunduğumuz durum biliyorsunuz ki olağanüstü bir durum. O yüzden e, bir an önce adapte olmamız gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz insan biyolojik olarak değişimlere en çabuk en çabuk adapte olabilen canlı. O yüzden e, bütün online denemelere katılmanız gerekiyor gençler. Farklı soru tipleri görmeniz gerekiyor. Bu soru tipleriyle alakalı problemlerinizi halletmeniz gerekiyor. En önemlisi de sınavlardan sonra yapılan analizleri incelemeniz gerekiyor. Çünkü bir veri birikmesi için e, bu sınavlara katılmalısınız ve sonrasında da eksiklerinizi tespit ederek onları kendinize yol haritası olarak görmelisiniz. Yani biz de kurum olarak e, deneme kulübümüzü online'a taşıdık. Katılım oranımız da gayet güzel sınavlara. Bu sınavlardan sonra iki üç sınavda bir toplu analiz yolluyoruz öğrencilerimize. Şu sıralar bilginiz var mı bilmiyorum ama birçok kurum da online olarak ücretsiz deneme sınavı yapıyor. Biz de kurum olarak böyle bir sınav yaptık. E, videodan sonraki linke tıklayarak bu sınavımıza başvuru yapabilirsiniz. E, dediğim gibi online zor biliyorum, alışık değilsiniz ama bunun harici olarak kendiniz de evde mutlaka kendi masanızda oturarak deneme çözmelisiniz. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videodan sonra linke tıklayarak hem sınavımıza başvurup hem de videomuzu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.